Dilberay. Dünyaca ünlü şarkıcı Beyoncé, Tavukları Pişirmişem şarkısını çok beğenip Dilberay'la düet yapmak isterse neler yaşanır? Tabii ne gerçek Beyoncé'un bu durumdan haberi var, ne de Dilberay'ın şakalandığından.
Arkadaşlar, müzikal bir prodüksiyonla karşı karşıyayız. Mekanımız oldukça hoş ve güzel. Orkestra arkadaşlarımız var. Dünya starımız Beyoncé var, Melike.
Another brother here when another brother notice me.
Ve tabii ki bizim şahane starımız Dilberay misafirimiz bu akşam.
Dilberay ablam orada mı acaba? Mehmet Gezegen ben Kral'dan. Ablacığım merhabalar, nasılsın? Sağ ol ablacığım, ben de çok iyi. Beyoncé var, dünya starı. Senin şarkını bir barda dinlemişler. Tavukları pişirmişem şarkını. Bu şarkıda düet yapmak istiyorlar seninle. Gelebilir misin?
Tabii tabii, başım üstüne.
Çok teşekkür ederim ablacığım beni kırmadığın için. Sevgiler ablacığım.
Akşama geleceğim çocuklar pes. Akşama geleceğim çocuklar, bu mikrofonun sesi boğuk. Akşama geleceğim, çok uzatma yavrucuğum.
Çevirmenimizsin Kaan. Beyoncé'nin çevirmeni. <laughs> Lebip Fransız olduğun için senin bu bölümde adını Löbip koyuyoruz.
Fransız yönetmen. Löbip.
Evet. Dilancığım muhabirsin. Ve dansçı arkadaşlarımız var. Bahadır koreografımız aynı zamanda. Tavukları pişirmişem şarkımız söylenecek. Söylemeye çalışacaksın. Biraz çalıştın ama değil mi? Az biraz yani. Hafif biraz konuşabilirsin. O kadar da sessiz dur.
Evet, birazcık. Evet, çalıştım.
Evet biraz. Aferin bak, tamam. Hadi. Çalıştım, birazcık çalıştım. Tamam, güzel. Lütfen beni iyi duymaya çalışın. Artık İngilizce, Türkçe, Fransızca uluslararası bir şaka yapıyoruz bugün. Dünya starımızla birlikte. Beyoncé, hadi bakalım kolay gelsin. Yerime geçiyorum. İyi şanslar. Aracımızdan gelen görüntülere göre Dilberay yola çıktı geliyor. Tavukları pişirmeye, Beyoncé'yi stüdyoya göndermeye hazır olun arkadaşlar. Ay su gibi rahat git gel Dilberay'cığım. Evet buyurun.
<laughs> Oh, rahat rahat. Evet, Dilberay kuliste. Evet, saçı makyajı yapılıyor Dilberay'ın. Tabii az sonra dünyada büyük ses getirecek bir klip çekecekler Beyoncé ile birlikte. Hazırlıklar başladı.
Bu tarihi bir gün.
Teşekkür ederim.
Hepimiz için tarihi bir gün.
Sizleri seviyorum çocuklar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Son hazırlıklarını yaparken Dilberay, siz de son hazırlıklarınızı yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hazır mıyız hepimiz? Tüm görkemi ve ağırlığıyla sahneye geldi.
Dediğimiz dünya starı gelecek ya ablacığım.
Evet.
Türkiye'deki asistanı, çevirmenimiz. Ondan sonra orkestrası var zaten. Seni şöyle şuraya alacağız. Lebip de Fransa'dan geldi yönetmenimiz.
Hello.
Merhabalar.
Hi, how are you?
Good.
Thank you.
Thank you.
Nice to meet you. My name is Lebip. Lebip.
Beyoncé saklandıysa şimdi Dilberay provasını yapsın sahnede.
Tavukları mı söylüyoruz?
<laughs> Vallahi sen ne söylersen dinleriz yani.
Önce barak dolanıyorsun. Sen güm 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 güm. Haya haya haya.
Hey ya hey ya hey. Haydi hayırlısı başladık.
Akşama geleceğim. Çocuklar pes. Do olmuyor mu bu do?
Hangi notayı istiyorsa verin arkadaşlar. Üzmeyin Dilberay'ı.
La.
Bak bak en sevdiğim bak yüz ciddi. Oynuyorum ama oynadığıma bakma, sinirliyim.
Akşama geleceğim. Çocuklar bu mikrofonun sesi boğuk. Mikrofonun sesini ayarlayın. Bu boğuk bir ses. Parlatın.
Parlatın sesi, çok kızdırdınız. Parlatın, cilalayın, yapın bir şeyler mikrofona. Haklı.
Çocuklar si.
Si, S ile.
Sey, sey.
Akşama geleceğim, çok uzatma yavrucuğum.
Çok uzatma, akşama geleceğim, çok uzatma. Zurnacı arkadaş niye uzatıyorsun? Uzatma diyorsun, uzatma.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Aha, ha, ha, hay. Evet, koreografi de hazır. Bahadır, bravo.
Bana girişi sen veriyorsun.
Evet, Dilberay'ın eşi İbrahim Bey tamam dedi. Yeterli bence, yeterli provamız. Güzel.
Tamam.
Yeterli olur mu prova? Geldi çünkü.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel, gayet iyiydi. Ağzına sağlık.
Evet, hadi artık Beyoncé'miz gelsin.
Oğlum.
Mikrofonu parlattık, provayı bitirdik.
Zaten binadan girmiştik, girerken kendi şarkısını söylüyor. Ondan sonra röportaja başlıyor.
Biz buradan izleyelim. Buradan izleyelim.
Evet, şimdi sıra bizim kızda.
Buyurun. Okay.
İbrahim.
Ta Amerikalardan sadece onun için geldin. Sarıl. Dilberay Beyoncé'ye eltisini görmüş gibi sarıldı. Evet, duygusal anlar, duygusal anlar. Duygusal bir manzara bu. Hayır hayır, ağlamıyorum, ağlamıyorum sevgili seyirciler.
How are you?
Nasılsınız diyor. Nasılsınız?
Yes, baby. Work, honey.
Benimle dans et diyor. Benim.
Tavukları pişirmişim.
Oh.
Chicken song, chicken song.
Oh, yeah. Okay.
<laughs> Chicken'ları pişirmiş ya song. Evet, güzel bir.
Hem şarkımı söyledikten sonra birlikte söyleyeceğiz
Yeah.
Tamam.
zaten diyor.
Okey.
Yeah.
Beni seyreder misiniz şimdi rica etsem diyor.
Tabii.
Yes, please.
Evet Kaan, hediyeleri unutma.
Abi bir de hediyeleri varmış galiba. Onları biz de takdim edelim hediyelerimizi. Bir hediye getirmişler sizin için.
Çok teşekkür ediyorum.
Amerika'ya özgü.
Çok teşekkür ediyorum.
My sister girlfriend.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Kaan, hediyeyi açalım. Bakalım beğenecek mi?
Açar mısınız diyor, açmanızı istiyor. Ben yardımcı olayım size.
Ne gelmiş Amerikalardan görelim.
Bir Amerikan şapkası.
Hi.
Bir takın isterseniz.
Evet, şapkayı taktıralım Dilberay'a.
Bir takın isterseniz. Bu Amerikalılara özgü bir kovboy şapkası.
It's a cowgirl hat.
Evet, bu bir kovboy kızı şapkası.
Nasıl şey?
Kovboy kızı Dilberay'ı görelim.
Bizim hediyeleri de alalım arkadaşlar.
You like it? It's okay?
Bu da bizim lokum hediyesi aldık. And this is Turkish dessert, special Turkish dessert.
Dilberay elleriyle lokum yedirsin Beyoncé'ye. Adet böyle bizde desin.
And this is a special Turkish instrument that you can maybe Hide it and
Oh.
Açın da verin ağzına.
açalım.
Dankeschön.
Evet, belki siz elinizle yedirmek istersiniz bir tane.
Oh, you're welcome.
Evet, sana enerji verecekti.
Just want to taste, yeah, to give you some energy. Ona enerji verecektir.
Enerji, enerji.
Okay.
Ama şapkamı çok beğendim.
Bu kadar daha önce.
Full dan.
Şapkayı biz de çok beğendik. Ne, fulldan mı? Orayı kaçırdım.
Evet, çok teşekkür ediyor. Hiç bu kadar güzel bir şapka görmemiştim daha önce.
I don't understand you.
Aa,
Evet, açıldı lokumumuz.
bir tane siz vermek istersiniz.
What is this?
Yeah, what's
This is the Turkish dessert.
Aman Löbip, sen eksik kalma lokumdan.
inside? What's inside?
It's a little nut.
Enerji.
İçinde ne var diye sordu. Ben de içinde fındık var.
Fındık.
Can I try to?
There's, sure.
Evet, hadi Beyoncé, enerjini de aldım. Başla artık şarkını söylemeye, dinliyoruz.
Do you want water?
Yes, please. I would love some water.
Okay.
And maybe you can take this, take this, and take this.
Arkadaşlar bir su. Yes, yes, yes. Okay, okay.
Let's go, girls.
Okay. Biz burada izleyelim. Bunları koyalım.
Evet, şov zamanı. Buyurun arkadaşlar.
Single ladies, all the single ladies, all the single ladies.
Evet, kovboy şapkasıyla lokum yiyen Dilberay. Tam bir Amerikan Türk sentezi oldu. Bayıldım ben bu işe.
Up, just broke up, doing my own little thing. Decided to dip when another brother hit, when another brother noticed me. Getting no attention, did I mention to pay him any attention? 3 born years, drive my
<laughs> Ay, çok tatlı ama ya. Dilberay tam bir Türk lokumusun şu anda.
on it. You like it, then shut up, put a ring on it. Don't be mad when I see your team on it.
Kaan, Dilberay'a şarkının hikayesini anlat.
Bu şarkı normalde bekar kadınlar için yazılmış bir şarkı. Bekar kadınların koca bulmasıyla alakalı yazılmış bir şarkı. Espri yapıyor o da böyle böyle yaparak size.
Dilberay'ı ayağa kaldırın arkadaşlar.
If you like it, then you should have put a ring on it. Like it, then you should have put a ring on it. If you like it, then you should have put a ring on it. Oh, oh, oh.
Ay, sıkıldı şapkadan. <laughs> Evet, çok hoşsun Dilberay, budur. Kızın kemikleri kırılacak az daha.
Ne kadar seviyor bunu. Sıktı beni. Ne kadar seviyor bunu. Sıktı böyle içine aldı beni.
My dear, how loving person she is, she says.
Darling, honey, I saw you.
Beyoncé niye Türkiye'ye geldiğini bir anlatsın.
You bye, honey. She better work. So I had to come.
Senin klibini izledim ve gerçekten aklımı başımdan aldı. Dünyanın öbür ucu da olsa gelmeliydim buraya.
She was working it. Yes.
Evet, röportaja geçelim Kaan.
We are sisters. Yes, you are right. We are sisters.
That's right.
Şimdi bir röportajımız var.
Habercimiz Dilan sorular sorsun.
Evet arkadaşlar, sorularınızı alalım.
Evet.
Let's hear questions.
All right.
Beyoncé'den başlamak istiyorum.
Let's start with Beyoncé.
Sonra Dilber Hanım. Nasıl duydunuz ilk önce? Dilber Ay'ın şarkısını nerede duymuş kendisi?
How did you hear her song first? How did it happen?
Well, you know, one of my fans who's Turkish, she sent me this music video.
Great. Bir Türk hayranım aslında bana ilk gönderdi Instagram'dan. Sizin videolarınızdan bir tanesini göndermiş. Daha sonra ben merak ettim ve araştırdım internetten. Görünce gerçekten aklımı başımdan aldı ve gerçekten sanki dünyanın öbür ucunda bir kız kardeşim varmış gibi hissettim ve hemen gelip görmek istedim. Bir ablam varmış.
Kaan, Beyoncé iki cümle söyledi, destan yazdı ya. Ama tamam, evet, konuştuğumuz gibi aynen. Az konuşsa da sen süsleyeceksin biraz.
Hemen gelip görmek istedim.
Evet, süper.
Bir ablam varmış gibi hissettim diyor.
Allah razı olsun. O da benim
Oh,
God bless you.
kardeşim.
God bless you. You are my sister too.
O da benim kardeşim.
thank you, baby.
Bir gün o dünyanın ucuna ben de geleceğim senin için.
Çok teşekkür ederim. One day I will come to the United States of America for you, just for you.
Wow.
One time.
Wow. Honey, wouldn't that be amazing?
Evet Dilan, sor bakalım. Beyoncé'nin şarkılarını hiç dinlemiş mi Dilberay?
Dilber Hanım'a sormak istiyorum. Siz peki Beyoncé'yi dinlemiş miydiniz şarkılarını daha önceden?
İlla ki tabii.
Have you ever Beyoncé?
Tabii.
En çok sevdiğiniz şarkısı var mı Beyoncé'nin?
She asked.
Bir klibini izledim.
I watched the video.
Şöyle merdivenlerden inerken 10 kere maşallah çektim.
Bu misafirperverliği bir düetle süslemenin bence zamanı gelmiştir.
Gerçekten ortaya ne çıkacağını çok merak ediyorum diyor.
Girelim artık şarkımıza.
Şimdi sizin ikinizin versiyonunu alacağız. Nakaratları o söylemek istiyorsa o.
Evet Beyoncé'cim, sen şarkıyı bir öğrenmeye çalış Dilberay'dan, bakalım oluyor mu?
Tavukları orayı beraber söyleyelim.
Yes, can you say it?
Let's.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Can you try one more time?
Tavuklara
Yazın verin eline ya.
Ya biz şarkıyı kalbimize yazdık Dilberay. Sen hiç merak etme, söyleyecek.
Yazın eline verin.
Türkçe okunduğu gibi, yazıldığı gibi okunmuyor.
pişirmiş.
Belki karıştırabilir.
Sonra
Ay canım benim şöyle diyor.
Yes, tell it. Tavuk.
Tavuk
tavukları pişirmişim.
pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Adarıca çarşıya göndermişim.
Great.
Tamam.
Gayet.
Evet, bir kez daha yapın.
Göndermişim.
Great.
Tamam bitti.
Gayet oldu.
Wait, again, again, again. Again, again, again.
Bir kez daha yapmak istiyorum.
Tavukları pişirmişem, hacı
Wait, wait, wait. Again, again, from the beginning.
Bir daha baştan.
tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişim.
Tavukları pişirmişim. Hacıya da çarşıya göndermişim.
Ya.
Bitti, oldu bu.
Great. Harika söylüyor
Göndermişim.
Çok çok çabuk öğrenir Türkçeyi bu.
bence. Çok çabuk öğrenir. Zaten yönetmenimiz de arada kesip tekrar tekrar yaptıracak birkaç kere.
Tamam.
Oh my God.
Evet, hadi arkadaşlar.
I'm gonna follow her.
Yılın düeti olmaya aday Beyoncé Dilberay Chicken'ları pişirmişem klibimizi çekelim. Pişirmişem değil, pişirmişem.
Haya babam haya haya.
Aya aya.
İbrahim. Akşama geleceğim.
Akşama geleceğim.
Akşama geleceğim.
Akşama geleceğim.
Hacı Baba evde mi?
Hacı Baba evde mi?
Mi?
Evde mi?
Tavukları
Tavukları,
tavukları pişirmişem.
tavuklara pişemişem, lara pişirmişem.
Tavukları pişirmişem. Önüne de ekmek doğramışam.
Tavuklara pişirmişim.
Hacıyı da yolladım çarşıya.
Hacı, hacı,
Hacı, hacı, hacı vurdu, gol oldu.
Hacı Baba.
Evet. Löbip sen klip çekimini durdur yoksa sabaha kadar tavuk pişireceğiz biz. Gir artık devreye yönetmen olarak, hadi bakalım.
Kalk, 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 kalk. Gene ne oldu ya?
Bunu bu dövecek ha.
İlksen Hanım, bu fırsatla siz papatya suyuyla küvetini hazır ediyor musunuz akşam? Ben hemen çek ediyorum. Çek edin, papatya suyuyla küvet istiyor akşam.
Coffee or tea or something.
Kahve, coffee. What kind of a coffee?
Okay. Just Americano.
Turkish coffee?
Oh, I never had Turkish, so yeah.
Americano bir getirebilir miyiz Beyoncé Hanım'a lütfen? I'm coming. Çok özür dilerim.
He said.
Yeah.
Where is Dilberay in I don't create it before.
You know, she is shaking her hands and she can't.
Yeah, shake it.
Benim buraya oturdu ya, o Dilber Ay diyor, sen hangi cesaretten oraya oturdun diyor.
Klip çekimimiz devam edecek. 5 dakika mola veriyoruz de Kaan.
Okay.
Ya şuraya oturdu ya çocuk. Şuraya oturdu ya yanıma.
Yes, yes.
Ondan gıcık aldı. Ondan ben biliyorum.
Dilber Hanım'ı biraz dinlendirelim.
Evet.
Dilber Hanım.
Molada Dilberay'ı yalnız bırakmayın arkadaşlar. Sohbet edelim biraz bakalım ne diyecek.
Şöhret bir ablanız var.
Var tabii.
Başka birisi olabilirdi. Daha şöhretler vardı. Ama Dilberay yere imzasını atıyor.
Şapkayı sor bakalım beğenmiş mi?
Şapkayı beğendiniz mi?
Giderken sana vereceğim onu.
Da. <laughs> Giderken sana mı verecekmiş? Aa, çok yakışmıştı ya.
<laughs> Kötü mü?
Takamam, takmam ki onu.
Niye?
Ziyan olmasın, takarsın ya.
Ama size kalsın koskoca star götür.
Atarım elime. Arşivime korum.
Koyarsınız.
Arşivime korum.
Evet, dansçıları sor bakalım Mustafa beğenmiş mi?
Dansçıları nasıl buldunuz?
On para etmez.
Değil mi?
Ve on para etmez.
Dansçılar mı?
Tabii.
O bir tane erkek, kızlar fena değil de erkekler kötü. O bir tanesi zaten bayağı yalışık.
Ya şimdi eğer siz dansçıları size bıraksaydılar, Türkiye'den bir dans grubu yapsaydınız onlara. Pef yavrum pef. Nereden geldi bu?
Amerika'da. Bu dünya turnesine çıkmış abla.
Ben bu kızı çok gördüm televizyonda.
Hadi klip çekimine devam edelim. Sahneye dönelim arkadaşlar.
Böyle yapacak işte.
Hazırsanız alalım mı?
Hazırım ben. Nerede benim? Kardeşim nerede?
Kardeşin orada, merak etme Dilberay. Orada kardeşin.
Canım kardeşim.
<laughs> Thank you.
Canım benim, canım benim.
Oh, my loving sister, she says.
Thank you.
Canım kardeşim benim.
Thank you.
Seni çok sevdim. Keşke gelmez olsaydın.
I love you so much. I wish you didn't come here so I didn't see you because I love you so much.
Oh, no.
Ben şimdi ne yaparım? Uçağa da binemiyorum ki ama Amerika'ya geleyim.
So we have to make a plan about what I'm going to
Kaan, Beyoncé'nin Amerikalı dansçılarından biri gelecek ve şarkıyı Türkçe okuyacak. Ve Dilberay şok. Çağır dansçıyı.
Ben
Your
Shall I?
bütün...
dancer. Okay, so I think your dancer is coming.
Yeah.
Your dancer.
Shall I?
Bir şarkınızı ezberlemiş galiba dansçısı. Bir sürpriz yapmak istiyorlar size. Bir dansçıyı izleyelim. I think we're gonna watch.
We're going to watch.
Yes.
Go ahead.
Yes.
Okay.
You can stay here. We can şurada durabiliriz. Şöyle gelin isterseniz. Çok uzaklaşmayalım. Şapkayı verelim. Okay. So
Evet, ne olacak tepki bakalım iyice kaydedelim en iyi şekilde arkadaşlar tepkileri.
Akşama geleceğim,
<laughs> Bakışlar.
akşama geleceğim.
Evet, bir Amerikalı'dan tavukları pişirmişem adlı.
Hacı babam evde mi?
Evet. <laughs> Bahadır çok iyiydi.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Dayanamayacağım arkadaşlar, geliyorum. Bu bakışlardan sonra daha fazla dayanamayacağım. Gelip Dilberay'a sarılmak istiyorum.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Şahaneydi.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Anahtarları nerede?
Nasıl çocuk? Çocuk nasıl?
Anahtarları pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarları pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Ey, akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Akşama geleceğim. Akşama geleceğim.
Zalim anan evde mi?
Hacı Baba evde mi? Tavuklar
Pişirmişim, acıya da göndermişim. Tavuklara pişirmişim, acıya da göndermişim. Tavuklara
Eyvah eyvah. Tavukları göndermişim, hacıya da çarşıya göndermişim. Tavukları göndermişim, hacıya da çarşıya göndermişim.
süper.
Beğendin mi?
Süper. 10 numara. 10 numara.
Nasıl söylediler? Nasıl söylediler, beğendin mi?
Sen Türk müsün?
Ha işte söyle. Ha işte bunlar böyle.
Türk müsün?
Bunlar hep şakacı. Dilberay, bunlar hep şakacı. Melike, tanıştır kendini canım. Bunların hepsi şakacı.
Sopayı bana getirin. Sopayı bana getirin.
Gerçekten çok memnun oldum.
Aa!
Zaten seni gördüm, bu işte bir iş var dedim. Bu işte bir iş var herif dedim.
Sopa nerede sopa?
Sopayı getirin bana. Tamam ya. Bu iş bitmiştir ya. Önce barak dolanıyorsun. Akşama geleceğim. Çocuklar pes. Doğu olmuyor mu bu doğu? Tavukları pişirmişler. Açın verin ağzını. Bunu bu dövecek ha. Neyse güzel bir gün yaşadık. Sonunda çok mutlu oldum, mutlu. Gerçekten çok mutlu oldum. 10 numaraydı her şey. Eğer siz böyleyseniz siz herkesi kandırırsınız. Dedim herhalde klibini izledi şeyin. Zaten top oynadılar o Fenerbahçe'de. Gümlemişti. Ondan dedim etkilendi. Gelecek dedim. Benden beraber dedim. Ya düet yapacak ya klip çekecek dedim. Canım Canım.
Working it. Yes.
Canım dedim, canım dedim, canım.
My dear, my dear.
Ne kadar duygulandım, ne kadar duygulandım.
Harbi zannettik ya.
Önce harbi zannettim. Bak. Önce harbi zannettim.
Bir ablam varmış gibi hissettim diyor.
Allah razı olsun. O da benim kardeşim.
God bless you.
Şöyle baktım, eğildim, baktım.
Ben dedim Türkçe biliyor bu dedim.
Allah dedim, bu Türk dedim ya içimden.
Akşama geleceğim.
Ben dedim, dünya biliyor benim şu an oraya gittiğimi. Kadının dedim ne adını biliyor, ne bir şey bilmiyor. Gidelim ha.
Adını hatırlıyor musun şu an?
Can var mı? Ne dediler?
Denson mıydı ne?
Melike tanıştır kendini canım. Bunların hepsi şakacı.
Sopayı bana getirin. Her şey çok aramızda. Gerçekten aramızda. Ses seda çıkartmıyorlar. Pat kapıyorlar.
Yemem diyen yer.
Abi bir eğer Dilberay yediyse kralı yer.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.